Dersimiz Matematik Video kanalından iyi günler dileriz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Serkan Akça nokta com'un hazırlamış olduğu üslü sayılar numara dokuz, tam sayıların tam sayı kuvvetlerini hesaplar testini çözmek. Evet arkadaşlar, mümkün olduğunca testi hızlı bir şekilde çözmeye çalışalım. Üslü sayılar konusunda birçok testimiz var. Üslü sayılar T E O G, T E O G'da çıkacak bir konu. Bunun için önemli konularımızdan bir tanesi kareköklü sayıları anlamak için, anlamak için de yine üslü sayıları daha iyi kavramamız gerekiyor. Bunun için üslü sayıları mümkün olduğunca fazla örnekle anlatmaya çalışıyoruz. Evet. Birinci sorumuz eksi üçü gördüğümüz gibi birçok defa çarparak sonucunu bize sormuş. Kaç defa çarpmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı defa çarpmış. Eksi üç üzeri altı yazarak bu işlemi üslü olarak ifade edebiliriz. İkinci sorumuzda eksi ikiyi üslü olarak çarpmış, daha doğrusu bize üslü olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. bir, iki, üç, dört tane eksi iki var. Tam anlamıyla bu şekilde çarpılmış. Arkadaşlar burada da eksi iki üzeri dört var mesela. Ama burada ek, parantez olmadığı için A şıkkımız doğru bir şık olmuyor. Çünkü parantez olması gerekiyor ki bizim buradaki negatif işaretimiz pozitife dönüşsün. Ancak A şıkkında böyle bir şey olmadığı için biz A şıkkını işaretleyemiyoruz. B şıkkımızda yine eksi iki üzeri eksi dört var. Ancak burada yine B şıkkını da işaretleyemiyoruz. Hem parantezimiz yok hem de üstte eksilik var. Üstün eksiliği ne demekti? Ters çevir demekti. Yani aslında burada ne demek istiyor? bir bölü ikinin, eksi bir bölü ikinin dört defa çarpılmasından bahsediyor burada. Onun dışında D şıkkımızda eksi ikinin parantezi var. Yalnız üzeri eksili. Yine aynı şekilde ikiyi ters çevir demek istiyor arkadaşlar. Ters çevireceğimiz için bir bölü iki olacaktır. O da bizim sorumuzda sorulan soruyla ilişkili değil. Üçüncü sorumuza geldiğimizde ise arkadaşlar eksi üç üzeri dört olarak bize işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyerek soruyu sormuş. Evet. Üçüncü sorumuzda ne düşünüyoruz? Evet. Eksi üç üzeri dört. Eksi üçün dört defa çarpılması demek. Eksi üçü dört defa çarparsak arkadaşlar ne olacaktır? Çarpalım. Evet. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç. Evet. bir, iki, üç, dört defa çarptık. Şimdi arkadaşlar öncelikle sayıyı çarpalım. Sonra işareti çarparız. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir. Veya bunu üç kere üç dokuz, üç kere üç dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir olarak ifade edebilirdik. Eksiyi çarpalım arkadaşlar. Daha önce anlatmıştık. Eksi eksi olunca şöyle x birleşti. Eksi eksi olunca gülen surat oluyordu arkadaşlar. Gülen suratlar bize artı olarak geliyordu. Buranın sonucu artı. Şurada da yine aynı şekilde gülen suratımız oluşacaktır. Buranın sonucu da artı olacaktır. Artı artı ikisi aynı işaret yine gülen surat oluyordu. Hatırlıyorsak artı artı gülen suratımız bize yine sonuç olarak artıyı veriyordu. Öyleyse bu işlemin sonucu artı seksen bir olacak. Veya şöyle de diyebilirdik. Hemen eksi bir sayının, negatif bir sayının dördüncü kuvveti yani çift kuvvetleri pozitiftir diyerek işlemin tamamen sonucunu pozitif olacağını söyleyip ya B, ya C ya da D sonuç ya C'dir ya da D'dir diyebilirdik. Hatta üç kere dört on iki olduğundan dolayı on iki işaretleyecek arkadaşlara da söyleyelim bunu. Fark ediyorsak böyle bizi yanıltacak bir şık da koymuşlar. Ancak biliyoruz ki üslü sayılar çarpma işleminin birebir aynısı değil. <clears throat> Dördüncü sorumuza geldiğimizde ise arkadaşlar bir bölü altıyı çarpmış. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye söylemiş. Şimdi şıklara baktığımızda bir bölü altıyı göremiyoruz. bir bölü altıyı göremiyorsak arkadaşlar ne vardır burada? Ters çevirme işlemi vardır. bir bölü altıyı biliyoruz ki ters çevirdiğimizde altı olacaktır. altıyı kaç defa çarpmış diye düşünelim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş defa çarpmış. Öyleyse altı üzeri eksi beş olacaktır arkadaşlar. Normalde altı üzeri beş yazardık. Ancak ters çevrilmiş hali verildiği için burada altı üzeri eksi beş olacaktır. Burada parantez kullanmaya gerek yok. Çünkü sayımızda herhangi bir negatiflik yok. Zaten negatiflik olmadığı için A'yı eledim. C'yi eledim. D'yi de eliyorum çünkü üstün negatif olması lazım ki ters çevrilmesi lazım. Geriye B kalıyor. Zaten B de bizim yazdığımız sayıyla aynı. Beşinci soruya geldiğimizde ise sıfır tam yüzde beşin karesi ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Evet arkadaşlar, bunu da öncelikli olarak rasyonel ifade olarak yazalım. beş bölü yüz yazabiliriz değil mi? Onun da ikinci kuvvetiydi, yani karesiydi. Evet, buradan sadeleştirme işlemini uygulayabiliriz arkadaşlar. Sadeleştirme işlemini uygularsak beş ile yüzü sadeleştirirsek her ikisi de beşe bölünür. beşi beşe bölersem bir, yüzü beşe bölersem yirmi sonucunu bulurum. Evet, bunun karesini alacağım şu an. birin karesi bir, yirminin karesi biliyoruz ki dört yüz olacaktır. O da Bursa şıkkında mevcut.
Evet, altıncı soruya gelelim. altıncı soru eksi iki üzeri beş işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet arkadaşlar, eksi iki üzeri beş. İşlemin sonucunun işaretini belirleyelim öncelikle isterseniz bu defa. Eksi ikinin beşinci kuvveti. Parantezimiz var. beş, beş tek bir sayı. Tek olduğunda negatif çıkıyordu. Öyleyse pozitif olan şıkları eleyebilirim arkadaşlar. C ve D gitti. Geriye A ve B kaldı. Onlar da şöyle düşünelim. Şimdi bu sayı zaten beş kere iki hemen demiyoruz. on demiyoruz. Aslında bu sayede bile eleyebiliriz ama yine de şöyle bakalım. e, ikiyi çarparak bakalım beş defa. iki çarpı iki çarpı iki, iki ve iki. Evet, beş tane iki yazdım farkındaysak. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. İşaretimiz neydi arkadaşlar? Eksiydi. Eksiyi de başına koyarsak şöyle. Eksi otuz iki şıkkını işaretleyebiliriz. Evet, yedinci sorumuza geldik. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Alt tarafta eksi beşi dört defa çarpmış. Parantezli olarak çarpmış. dört tane eksi işaretinden var. dört tane beşten var. Evet arkadaşlar. Bunu başka bir şekilde ifade etmeye çalışırsak bir bölü eksi beş üzeri dört diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Yukarı almaya çalışırsam, yani bir ile yer değiştirmeye çalışırsam, yer değiştiğinde ne oluyordu? Eksi beş üzeri. Tabanda herhangi bir değişiklik yapmıyorduk. Üstün işaretini değiştiriyorduk sadece. Eksi beş üzeri eksi dört olacaktır. Fark ediyorsak bu A şıkkında mevcut. Diğer şıklarda dördü çarpmış zaten değil. dördü çarpmış zaten değil. Eksi beşi dört defa çarpmış. Arkadaşlar bir bölü olduğu için burada üstün eksi olması lazım. Üst eksi olmadığı için, yani negatif olmadığı için B şıkkı da değil. sekizinci sorumuza geldik. Eksi bir bölü iki yüz kırk üç aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. iki yüz kırk üç sayısının biliyoruz ki üçün beşinci kuvveti. Bilmiyorsak da arkadaşlar şöyle düşünelim. iki yüz kırk üç. seksen biri üç ile çarptığımızı hayal edebiliyor musunuz? Ne çıkacaktır? iki yüz kırk üç çıkacaktır. Öyleyse seksen birin zaten üçün dördüncü kuvvetini genelimiz daha belirgin olarak biliyoruz. Ve buradan eksi bir bölü iki yüz kırk üç yerine üçün beşinci kuvveti yazabiliriz. Yazdıktan sonra arkadaşlar ne yazabiliriz? Artık bakıyoruz şıklarda böyle bir şey yine yok. Ne yapacağız? üç üzeri beşi yukarı alacağız. Eksi üç üzeri eksi beş olacaktır. Değil mi arkadaşlar? Eğer eksi beş olmazsa alt tarafta kalacağını biliriz bunun. Eksi beş olmalı ki yeri değişsin. Paydadan paya veya payda, pay kısmından payda kısmına geçirebilelim. Evet. üç üzeri eksi altı demiş. Değil. Eksi üç üzeri beş demiş. Ters çevirmemiz gerekiyordu. Zaten altı değildi. Ve zaten geriye eksi üç üzeri beş kalmış oldu. Biz de zaten bunu söylemiştik. C şıkkı olarak işaretledik arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuza geldik. Aşağıdaki sayılardan hangisi sıfırdan küçük, eksi birden büyüktür demiş. Evet, bu gibi sorular karşımıza gelecektir. sıfır ile eksi bir arasında olabilir, sıfır ile bir arasında olabilir veya daha farklı sorularda sorulabilir. Hepsinin değerini bulalım isterseniz arkadaşlar. Ya da artılık eksiliğine bakaraktan bunları sonuçlandırmaya çalışalım. Şimdi şöyle bir sayı doğrusu çizelim. sıfırı şuraya koydum. Eksi biri buraya koydum. Arkadaşlar bu kısım negatif kısım değil mi? O zaman işaretimiz ne olacak? Eksi olacak. Eğer artı kısımdan bir işaret gelirse bunu eleyeceğim. Öyleyse sayı pozitif olduğunda işlem hiçbir zaman negatif sonuçlanmaz. Sayı pozitifse, taban pozitifse işlem hiçbir zaman negatif olarak sonuçlanmaz. A ve C gitti, geriye B ve D kaldı. Evet. Şimdi düşünelim. Eksi iki üzeri üç. Bunu düşündüğümüzde nedir arkadaşlar? Üçüncü kuvveti olduğu için, tek kuvveti olduğu için sonuç negatif çıkacaktır. İşareti zaten sağladığını biliyoruz. Tabandan dolayı. Evet. ikinin üçüncü kuvveti neydi arkadaşlar? sekiz. Eksi sekiz. Eksi sekiz nerededir? sıfır ile eksi bir arasında mıdır arkadaşlar? Tabii ki hayır. Eksi sekiz daha şöyle ilerletmemiz lazım ki eksi bir, eksi iki, eksi üç diye giderken eksi sekiz o taraftadır ki D şıkkında bu sayede elemiş olduk. Ve B şıkkı geriye kalan tek şıkkımız oldu. İşaretleyebiliriz. Ancak onu da bir inceleyelim isterseniz. Yine burada eksi ikinin üçüncü kuvveti sonuç negatif olacağını az önce buradakine benzeyerekten söyleyebiliriz. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Yalnız arkadaşlar burada neydi? Ters çevirmemiz gerekiyordu. Öyleyse eksi, eksi bir bölü eksi bir bölü sekiz yazacağız ve eksi bir bölü sekiz de sıfır ile eksi bir arasında olan bir sayı olarak işaretlenmiş olacaktır. Sayı doğrusu üzerinde de. Bu sayede sorumuzu da çözmüş olduk. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Evet. Eksi bir sayının üzeri tek sayı. O zaman sonuç eksi olacaktır. İşaret doğru. beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş, sayı doğru. Sayının yeri doğru mu peki? Ters çevrilmesi gerekiyor mu? Evet. Üzeri eksi olduğu için ters çevrilmesi gerekiyor. Öyleyse sayının yeri de doğru. A şıkkı tamamen doğru. Evet, A'yı eleyebiliriz artık. B'ye bakalım arkadaşlar. B'de negatif bir sayı üzeri çift sayı. Üst çift olduğunda ne oluyordu? Sonuç pozitif oluyordu. İşareti doğru olmuş oldu. on ikinin karesi yani on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Bu da doğru. Ters çevirme gibi bir durum yok. O zaman B'yi de eledik. Evet. D'ye geçelim arkadaşlar. D'ye geçtiğimizde eksi üç üzeri eksi beş. üçün beşinci kuvveti az önce öğrenmiştik. iki yüz kırk üçtü değil mi? Evet, sayı doğru. Eksi bir sayının beşinci kuvveti tek sayı, sonuç eksi olacaktır. İşaret doğru.
Evet, ne diyor? Ters çevir diyor. Üst eksi olduğu zaman ters çevir diyordu. Peki iki yüz kırk üç aşağı mı yazılmış? Evet, aşağı yazılmış. Bizim sayımız pay kısmında olduğu için aşağıya payda kısmına alınmış iki yüz kırk üç. Bu da doğru. Ve D'yi de eledim. Geriye C kaldı. C'yi işaretleyebiliriz arkadaşlar. Veya şöyle bakalım. Eksi birin on dördüncü kuvveti. Eksi bir sayının çift kuvveti pozitif olacaktır. İşaret yanlış olduğundan dolayı bu bizim aradığımız şık olacaktır. Öyleyse C'yi işaretledik arkadaşlar. on birinci soruya geldik. İfadesinin sonucu kaçtır demiş. üç üzeri eksi iki. üçün eksi ikinci kuvveti arkadaşlar, tabanda bir negatif sayı var mı? Hayır, yok. Öyleyse sonucun negatif çıkması gibi bir durum söz konusu değildir. C ve D şıkları bu sayede elenmiş oldu. Bu sayı, bu soruda da yine aynı kurallar geçerli arkadaşlar. Yani sorudan soruya kuralımız değişmiyor sonuçta. üç kere iki altı gibi bir şey düşünemeyiz. Bu, bu değil yani. Bunu biliyoruz. Ancak üçü iki defa çarptığımızı düşünelim. üç kere üç dokuz. Evet, doğru. Ters çevirmemiz gerekiyor muydu? Evet, gerekiyordu. O zaman bir bölü dokuz olacaktı. B'yi işaretlemiş olduk. on ikinci soruya geldik arkadaşlar. dört üzeri A on altı ve yedi üzeri B bir bölü kırk dokuz olduğuna göre A artı B kaçtır diye sorulmuş bize. dörtün kaçıncı kuvveti on altıdır arkadaşlar? Tabii ki ikinci kuvveti. Öyleyse A sayımız artı iki olacaktır. Buradaki sayıların artısı eksisi de önemli olacağından dolayı biz buraya artı iki de yazabiliriz. Sadece iki de yazabiliriz. Evet, B'yi düşünelim şimdi. B sayısı şöyle düşünelim. yedinin kaçıncı kuvveti kırk dokuz arkadaşlar? İkinci kuvveti. Öyle değil mi? yedi kere yedi kırk dokuz oluyor. Peki bu ters çevrilmesi için ne olması gerekiyordu? İşaretinin eksi olması lazımdı. Yani B sayısı eksi iki olacaktır. Evet, artı iki artı eksi iki. Evet arkadaşlar, burada işaretleri de şöyle düşünürsek iki, şunları da eksi olarak düşünürsek eksi iki olmuş oldu. iki eksi iki ne olacaktır? Tabii ki sıfır olacaktır. Evet, on üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize. Evet, A sayısı bir bölü üçü ters çevir demiş sadece. Ters çevirmek işaretini etkilemez arkadaşlar. Öyleyse bu sadece üç olacaktır ama eksi üç yazılmış. Yanlış. Diğer şıkları da incelersek iki bölü üçü ters çevir, üç bölü iki yap ve ikinci kuvvetini al. Evet, doğrudur. Ters çevirdiğimizde eksi işareti artıya dönüşecektir. Veya artı işareti varsa eksiye de dönüşebilir ters çevirdiğimizde. Onu da C şıkkında görüyoruz. dört bölü beşe ikinci kuvvetini vermiş. Yine aynı şekilde ters çevirmiş. beş bölü dört yapmış. Demek ki işaretini değiştirecek. Burası pozitifti, artık negatif olacak. Eksi ikinci kuvvet olmuş oldu. Doğrudur. üç bölü dört üzeri eksi üç. Ters çevirmiş. dört bölü üç yapmış. Demek ki işaretini değiştireceğiz. Eksiymiş. Artı olacak işareti. Bu kadar arkadaşlar. Zaten bunların hepsi doğruydu. A şıkkının yanlış olduğunu en başta söylemiştik. A şıkkını işaretledik ve on dördüncü soruya geçtik. A eşittir iki olmak üzere eksi iki üzeri A ve artı A üzeri üç ifadesinin değeri kaçtır diye söylemiş bize.
Eksi ikinin şöyle yazalım. Eksi iki üzeri iki artı iki üzeri üç. Evet, eksi ikinin ikinci kuvveti pozitif olacaktır artık. Çift sayı olduğu için. ikinin ikinci kuvveti dörttür. Pozitif olduğu için işaretini yazmama gerek yok. Artı zaten burası pozitif sayı olduğu için negatif olma gibi bir durum yok. O yüzden parantez kullanmama da gerek yok. ikinin üçüncü kuvveti iki kere iki dört, dört kere iki sekizdi. Yani ikiyi üç defa çarpıyorum. Asla şunu yapmıyoruz arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. iki kere üç altı demiyoruz. Demiyoruz, demiyoruz. Evet. ikinin üçüncü kuvveti iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Şöyle yazalım isterseniz. iki çarpı iki çarpı iki. Hep bunu arkadaşlarımız yanılıyorlar. Hep bunu unutuyorlar nedense. Evet. dört artı sekiz sonucumuz on iki olarak işaretledik. on beşinci soruya geldik arkadaşlar. A eksi dört ve B iki olmak üzere. A üzeri B çarpı B üzeri A ifadesinin değeri nedir? A eksi dörtmüş arkadaşlar. Eksi dört üzeri iki olacak. B'yi yazdık. Çarpı iki üzeri eksi dört. Evet arkadaşlar, burada bu sayının sonucu, şurada yazılan ifadenin sonucu biliyoruz ki pozitif olacak. Eksi dördün ikinci kuvveti biliyoruz ki pozitif. O zaman artık eksiliği düşünmeye gerek yok bence. dört yerine de iki üzeri iki yazabilirim. iki üzeri ikinin şöyle aşağı yazdım. İkinci kuvveti olacaktır. dört yerine iki üzeri iki yazdım. Üzeri iki. Üstün üstü olmuş oldu. ikinin eksi dördüncü kuvvetiydi burası da. Onu da yazalım şöyle. Evet, devam edelim. ikinin ikinci kuvveti iki üzeri dört yaptık şöyle. Üstün üstü olduğu için çarpı iki üzeri eksi dört. Onu da oradan yazmıştık. Evet, üstler ne yapılıyordu? Tabanlar aynı olunca, tabanlar aynı görüyoruz. İkiler var. Üstler toplanıyordu. Yani şöyle onu da aşağıya yazalım yine. iki üzeri dört artı eksi dört. Az önce iki artı eksi iki gibi bunu da yapıyoruz. Ne oldu? Burası eksi oldu. dört eksi iki pardon dört eksi dört o da sıfır olacaktır. iki üzeri sıfır oldu. iki üzeri sıfır. Şıklarımızda yok arkadaşlar. Görüyoruz ki. Ne yapacağız şimdi? Hemen silelim, düzeltelim mi? Tabii ki hayır. Hatırlıyorsak iki üzeri sıfır neydi arkadaşlar? Herhangi bir sayının sıfır hariç tabii ki. Sıfırıncı kuvveti bire eşitti. Evet arkadaşlar. Eksi bir de var. Eksi bir ne zaman olur? Bunun önünde bir işaret olursa, eksi işareti olursa o zaman eksi bir olur. Parantezli olursa yine artı bir olur. Ona dikkat edelim. Evet, on beşinci soruyu da bu sayede cevaplamış olduk. Gelelim on altıncı sorumuza. üç üzeri eksi bir artı iki üzeri eksi bir işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş bize.
Hemen ters çeviriyoruz değil mi arkadaşlar? Üzeri eksi bir olduğunda o sayıyı ters çeviriyoruz sadece. Başka kuvvetini falan almaya gerek yok. Evet, bu işlemi toplayacağız. Peki rasyonel sayılarda toplama işlemi nasıl yapılıyordu? Paydaları eşitleyerek yapılıyordu. Paydalarını da eşitleyelim şimdi. iki kere bir iki. iki kere üç altı. Ben bunları şu an farklı farklı paydalar gibi yazacağım. Ancak birazdan biliyoruz ki aynı olacak. üç kere bir üç. üç kere iki altı. Evet arkadaşlar. Görüyoruz ki iki bölü altı artı üç bölü altı paydalar artık aynı ve rasyonel sayılarda toplama işlemini gerçekleştirebilirim. Ortak paydada da bir kez yazmış olayım. iki artı üç. Evet, her ikisi ortak paydaya geldikten sonra iki ile üçü topluyorum. beş bölü altı. Evet, şıklarımızdan A şıkkında mevcut. A'yı işaretledik. on altıncı soruya gelelim. on altıncı soruyu geçtik. on yedinci soruya gelelim arkadaşlar. dört üzeri eksi bir artı altı üzeri eksi bir işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine aynı şekilde dördü ters çeviriyorum. bir bölü dört artı bir bölü altı eşittir. Evet, dört ve altının ortak kesişeceği nokta neresidir arkadaşlar? Evet, on iki dediğinizi duydum, hissettim. Demedim size de artık diyorsunuzdur inşallah. üç kere bir üç, üç kere dört on iki artı iki kere bir iki, iki kere altı on iki. Üst taraf on iki gibi oldu ama on iki değil arkadaşlar, iki biliyoruz ki. Ortak paydada yazalım tekrar. on iki üzeri, pardon, paydası on iki oldu. Şimdi üç yazıyorum. Artı iki yazacağım arkadaşlar. Hatırlıyoruz, orası iki idi. Orada bir kalemden dolayı hata oldu. Şimdi topladığımızda beş bölü on iki olarak sonuçlanacaktır. O da yine A şıkkımızda mevcutmuş. Evet arkadaşlar, rasyonel sayılara dönüştükten sonra paydaları eşitleyip toplayabiliyoruz biliyoruz ki. Toplama ve çıkartmada paydaları eşitlememiz lazım. Çarpma ve bölmede böyle bir eşitlemeye gitmeye gerek yok. Arkadaşlar yine bunu bazen şaşırıyorlar. Hatırlatmakta fayda var. Evet, eksi iki üzeri eksi iki artı iki üzeri eksi üç işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Evet, iki üzeri eksi iki. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bir, bir, önce isterseniz hemen ikinin ikinci kuvvetini düşünelim. dört. dördü ters çevirdim. bir bölü dört. Uzun uzun yazmaya gerek görmüyorum artık. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Ters çevirdim. bir bölü sekiz. Benim için daha kolay oluyor böyle yazması. Sizi, siz isterseniz önce ters çevirin. bir bölü iki yazın. Sonra ikinci kuvvetini almaya çalışın. O da yine bir bölü dört olacaktır. Aynı sonuca varacağız arkadaşlar.
Evet. Ortak paydayı buluşturmak için dördün altına iki yazdım. sekizin altına hiçbir şey yazmama gerek yok. bir ile çarpmak demek aynısı demek zaten. bir yazmaya da gerek yoktu. iki kere bir iki bölü sekiz artı, aradaki işaretimiz artı olduğu için bir kere bir bir, bir kere sekiz sekiz. Ortak payda da yazayım yine. iki artı bir bölü sekiz. iki ile biri toplarsam üç bölü sekiz. Evet, üç bölü sekiz yine A şıkkında mevcutmuş. Bunu da yazmış olduk. Evet arkadaşlar, gelelim on dokuzuncu sorumuza. Eksi üç üzeri eksi iki artı eksi dokuz üzeri eksi bir işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada ne yapacağız arkadaşlar? Eksi üç ikinci kuvveti pozitif bir sayı olacaktır. Pozitif olduğunu belirttim. Şöyle parantezle açayım. Evet, ters çevir diyor üzerinden dolayı. Ters çevireceğim. Kesir çizgisini belirttim şu an. Evet, üçün ikinci kuvveti neydi arkadaşlar? dokuz. Öyleyse ters çevirdiğimde dokuz aşağıya gelecektir. bir yukarı gelecektir. Yazdım. Aradaki işaret artı yazdım. Parantezi açıyorum. Eksi dokuzu ters çevir diyor sadece arkadaşlar. O zaman eksi bir bölü dokuz olarak bunu da yazmış oldum. Evet. Şimdi devam edelim. Bakıyoruz. Parantezleri kaldırmaya başladığımızda ilk artıyı yazmamıza gerek yok. bir bölü dokuz. Artı ve eksi yan yana gelmiş olacak. Bize göz kırptığından dolayı biliyoruz ki eksi olacak. O da eksi bir bölü dokuz yazdım. Paydaları eşit olduğu için herhangi bir eşitleme yapmama gerek yok. dokuz ortak paydasında bir eksi bir yazacağım. bir eksi bir. O da bir eksi bir kaçtır arkadaşlar? sıfır. sıfır bölü dokuz. O da sıfır olacaktır sonuç. Evet, sıfırın bir sayıya bölünmesi sıfır. Sadece sayılar sıfıra bölünmez. Biz ona tanımsız diyoruz genel olarak ilkokulda. Evet arkadaşlar, yirminci soruya geldik. Testimizin son sorusu ve ondalıklı bir sayının kuvvetini istiyor bizden. Aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. İsterseniz bunu rasyonel olarak yazalım başlangıçta. beş bölü on olarak yazabiliriz değil mi arkadaşlar? sıfır tam onda beş sayısını beş bölü on olarak, yani onda beş aslında yine. Eksi ikinci kuvvetini alacağız. Eksi ikinci kuvvet ne diyordu? Eksi kuvvet. Ters çevir diyordu. on bölü beş yaptım. Şimdi ikinci kuvvetini alacağım. on bölü beş. Sadeleşir mi? Evet, sadeleşir. onu beşe bölersem iki defa. ikinin ikinci kuvveti. ikinin ikinci kuvveti kaçtır arkadaşlar? iki kere iki dört. Ama bunları üst üste çarpmıyoruz tabii. Hani böyle bir şey yok. ikiyi iki defa çarptığımızı belirttiği için böyle söyledik hemen. iki kere iki diye. Evet. D şıkkı dördü işaretlemiş olduk. Arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Dersimiz Matematik Video kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Bir dahaki ders programımızda görüşmek üzere. Ve ayrıca derslerimizin konu anlatım videolarını izlemeyi asla unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla.